Ciguli.
Bilmez.
Sert sokar. Yok ya dur, Bay Kemal yapacağım.
Buradayım be, buradayım.
Afgan yapsana.
Katil geliyor zaten.
Değilsin yani.
Evet.
Bu olsun bak. Kemal. Gidiyorum. Bak bu olur bence. Bu ban yemez. Ben kelmişim zaten. Tamam güzel. Kel kalacağım. Çekilin lan. Çekilin. Aga sesin gelmiyor bak. Çekil. Burada karakter yaratıyoruz. Beni delirtmeyin. Hadi.
Tabii efendim.
Oğlum bak senin var ya götünü keserim ha. Bekle lan. Bekle geliyorum bekle. Bekle ecelin olacağım bekle.
Bekle celladın geliyor bekle.
O elini kırarım senin, indir o elini. O elini indir. İndir lan o. Beyazlı bir çekil önümden, sakalımı yapmaya çalışıyorum. Çekil. Bir yerde de şeyi bırakalım ya. Şimdi şuradaki bir sakal, Allah kah... Oğlum. Adam beni kaldırıyor ya. Oğlum <laughs> bıraksana, manyak mısınız? <laughs> Adamların tek eğlencesi bu galiba. Yok lan geride yoktu galiba. La oğlum bir salla. Sen ananı kaldırsalar böyle hoşuna gider mi? Kanka duymuyorum duymuyorum, bekle. Karakter yaratıyoruz diye duyurtmuyorlar seni. Bekle geleceğim ya. Bekle eğleneceğiz seninle bekle. Bekle ısıracağım o götünü bekle. O dövmelerini yalayacağım. Bekle 2 dakika. Tamam bir dakika dur. Bak şimdi senden yardım isteyeceğim. Bu sakal sence nasıl? Güzelse elini yukarı kaldır, değilse kaldırma. Tamam. Sırf senin için bunu yapıyorum ama beni kucağına alıp gideceksin, tamam mı? Dur lan daha değil, bekle. <laughs> Allah'ım yarabbim. İlk defa biri beni dinledi. Tamam ya bu olsun.
Sen söyle bakayım bana.
Ha şimdi sen ne diyorsun? Sen söyle bakayım bana.
Ne derdin ne? Söyle
Senin derdin ne oğlum benimle?
Oğlum
Durun oğlum, durun oğlum.
Oğlum Allah aşkına bak beni de.
Sen?
Ya yap, varsayalım ki yapıyorum.
La oğlum.
Yapıyor musun artistlik mi
Ya yapıyorum. Lan oğlum sabaha kadar. Bir dakika bir dakika. Dur oğlum cıvıtmayalım. Bekle bekle gider yapıyorum ona. 2 dakika sal beni. 2 dakika sal beni.
Tamam.
Oğlum sen hayırdır? Ya oğlum bir durun bir indirin kucaktan kucağa. Ya bak bir bırak ha.
He,
ne oldu ne oldu beni tenhaya getirdin? İnsanların içinde seni dönmemden mi korkuyorsun?
Evet çok korktum ya.
Ha, ben alırım aklını ha. Alırım ha, öyle silahına güvenmeyeceksin birader. Güveniyorsan bileğine güveneceksin. Ne oldu donunu elliyorsun ikide bir. Silah mı çekeceksin? Hadi çek. Hadi çek göreyim o silahı bir göreyim.
Gel şöyle bakayım gel.
Hadi sen gel lan. Sen gel lan. Sen gel lan. Senin yüzünden altımda tangayla kaldım zaten.
Evet.
Bekle bir dakika bekle, bekle konuşacağız bekle hemen öyle mi? Ne oldu? Ne oldu? Silahına mı güveniyorsun hala oğlum?
Yok yok, silahlık bir şey yok. Sadece gösterdim. Üstümde var hani, yanlış anlaşılmasın.
Ha, ben de sana silahımı gösteririm istiyorsan da.
Bakayım.
İşte kasları öğrenmem lazım.
Ha, kaslar henüz bilmiyorsun.
He ya.
Daha yeni mi şey hani buralara?
Şehre yeni intikal etmiş bulunmaktayım.
Şehre yeni geldin de genel mi yeni?
Bir şehre ilk gelişim diyeyim yani hemen hemen öyle anla.
Ha, İlk defa ya, yeni doğdun sen.
Yeni doğdum yeni.
He.
Senin suratında niye akrep dövmesi var?
Seviyoruz. Üstüme mi işiyorsun sen?
Hayır, silahımı gösteriyorum.
He, silahını.
Ha, herkes büyüğünü gösterirmiş çünkü. Sen arkandan çıkarttığına göre dur ben de önden çıkartayım dedim.
Bakayım onun oğlum. Çok iyiymiş ama.
Teşekkür, çok çok teşekkür ederim.
Deri mi bu?
Şöyle bunu için ruhsat alman gerekiyor önce. Belediyeye gittim ben daha şehre gelmeden. Dedim ki bende böyle bir şey var. Bunu dedim neyle taşıyacağım?
Evet, çok mantıklı olmuş.
Evet, dediler ki iki elini kullanacaksın. Dedim tamam.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Kötü bir tanışma oldu ama memnun oldum tekrar.
Ben de memnun oldum.
Herhangi bir sıkıntı çıkarsa Williams ailesi elbette.
Williams ailesi mi? Hiç merak etme, buralarda sıkıntıyı kimse değil ben çıkartırım. Ama çıkartmayacağım. Neden? Çünkü şehre dair bir öğreneyim şehri. Mesela bak bir aileyi öğrendim, Williams ailesi. Demek ki neymiş? Artık Williams ailesinde bir kapım var.
Şu limuzin var ya bak şurada bak.
He.
Gel gidelim. Gel.
Dur bekle, limuzinde biraz gezelim.
Arabadan insene biraderim. Biraderim.
Tamam.
Siktir ol gitsin.
Aslanım in bakayım arabadan aşağı, bir şey deneyeceğiz.
2000 years later.
Yani işte Bak şuna.
Kaldı.
Kanka araba gidiyor.
Bir aileye mensup musun? Yani olacaksın mı?
Yok, yok.
Yok, ben ailemi kurmaya geldim.
Babayım.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bir silah var bunda.
Göstereyim mi?
Şimdi adam silaha bak.
Al al. İki elle tutuluyor. İki elle ya.
Bir daha doğrultma onu ha. Sakın bir daha doğrultma.
Yok yok, zaten sadece bak dedim göstermezdim normalde.
No, no, hayır hayır.
Tamam.
Yani işte.
Tamam <laughs> sen gel artık adam git. <laughs> Bir şey diyeceğim, beni alın aileye, bu elendi. <laughs> Varsa hasım düşman falan gidelim gösterelim bak.
Baba siz ne yapıyorsunuz burada ya?
Arkadaşlar bir silah var, kafayı yersiniz.
Öyle bacakta taşımaya benzemez.
Köşede göster, köşede.
Şş, beyaz şortli.
Silah milah yok amına.
Silah çektim.
Al.
Al.
Ha, o mu bıçak? Gel.
Ben de göstereyim mi?
Hadi.
Göstereyim mi?
Göster. Hadi al bak. Bak bak hadi.
Bunu da göreceksin mi?
Hadi gel ışın kılıcı yapacağız. Hadi gel. Çıkar salla bakalım kiminki daha büyük.
Hadi bununla yapalım.
Hadi.
Sen onunla yap, ben bununla yapayım.
Ha, o ne olacak o? O ne olacak? Küçücük bir şey o. Ne olacak?
Buraya sıkarsan.
Ben sünnetimi keleşli oldum oğlum.
Aha acımıyor.
Aman aman. Pırtar pırtar pırtar.
Acımıyor mu?
Hocam bir şey diyeceğim. Şunu bir diktirelim olur mu?
Yarrağına vurdu.
Kafası düştü bak oraya.
Yeşil alanda nasıl onu...
Beni işte tanımıyordığını söyledim zaten az önce. Neyse.
Bu herif admin olabilir ha.
Ya amına koyayım. Benim arabayı çalamazsın ki zaten. Sen neyi çabalıyorsun?
Oğlum derdim arabayı çalmak mıydı? İçine bakacaktık.
Ne?
Ona vurmayın o arkadaş.
Sen ne kıymetli malın varmış ya.
Bindiğin arabayı sildim.
Şehre daha yeni geldik.
Tabii ki kıymetli malım. Çok pahalı bir araba. Sen biliyor musun?
Ya sabaha kadar pahalı olsa kaç yazar?
Sabaha kadar pahalı değil.
Nasi?
İki sabaha kadar pahalı.
Sabah.
Öyle düşün.
Üçüncü sabahta da seninle tanışırız ha.
Hatta
Admin misin? Bak haberin olsun.
dördün admin ne demek ya baba?
O nasıl laf ya?
Admin.
O nasıl laf ya?
Dördüncü sabahta da komediye bırakırım paranı alırsın o zaman.
E tabi o kadar mutlu kalacaksın ki benim finalden sonra diyeceksin ki bu büyükmüş gerçekten.
Okey midir?
Oo, dördüncü aşık atışmaları.
Bak mutlu olacaksın diyorsan eğer mantıken ben sana para ödüyorum.
Sazı da ben
Bak
Sen beni mutlu edeceksen
çalayım mı?
aramızdaki şey ne biliyor musun?
iyi iyi zıplarsın.
Sen elini kaldırırsın.
İyi zıplarsın. İyi zıplarsın.
Merak etme. Komodinden üstüne kadar zıplarım. Yeter ki bacaklarını doğru açıda kaldır aslanım.
Aa,
Allah.
öyle mi diyorsun?
<laughs> Aşık.
Oo, sıra sende, sıra sende.
O,
<laughs>
Aşıklar var.
Ya durun daha yeni.
<laughs> Aa, alışmışsın zıplamalara seversin.
Alıştım alıştım tabii, alışmaz mıyım? Senden önce daha çok leşim var.
Ha, günde öyle mi? Günde kaç defa zıpladın?
Bilmem saçını boyatacak kadar.
Valla.
Tabii o saç boyası değil.
Aa,
Oy.
Bak ışıltımdan hala gözlüklerini çıkartamadın aslan.
evet. Yok o ışıltan, o kelline yansıyan ışıktan dolayı.
O işte benim
Oo.
Gözüm acıyor.
kafam değil o. O ufaklığın kafası.
Ha yarrağının kafası mı?
Evet. Başımın üstünde yerim var.
Kaç tane ya?
Oturacaksın mı? Gel otur.
Sen ya kafanda mı? Az önce sıktık yani mantıken.
Allah.
Yarrağın orada kalsın doğru.
Düşün sıktın hala buradayım. Farkında mısın?
Tam demek sen yarrağın tak önündeydisin o zaman.
Sen manyak keleşle sıksan onun yarısını anca alırsın.
Sen demek ki hala önündesin şu an.
E tabii ki de sen de demek ki seviyorsun ki hala yani karşımdasın.
Sen de demek ki sevdiriyorsun ki hala buradayım.
E tabii sevdiririm. Okşamak ister misin delikanlı?
İyi, güzel. Ne mı götünü mü?
Bir saniye dur.
Sen okşa merak etme. Yalnız fazla dikkat et tükürür.
Delik olmadığı sürece hoşuma gitmiyor ama.
Bekle bir saniye bekle.
Ucunda delik var. Bu kadar mı hatırlamıyorsun gördüğünü?
O çok küçük, çok küçük deliktir o.
Hayır hayır ya bir saniye bir durun.
Benimki girmez oraya.
Zaten oraya sokmayacağım.
İşi var işi.
Bu sana girecek.
Yok, benim s**eceğim bir yer lazım ama. Mesela arkanı s**erim.
Aa, ben arkamı dönsem de al al hadi Allah aşkına hadi.
Dön bakayım bir de arkaya göreyim. Bakayım.
Mahrazlarınız nedir?
Yalnız çok kıllı ya. Kıllı sevmiyorum ben biliyor musun?
Ama bembeyazdır. Ama bembeyazdır.
Bak bak bir atasözü vardır.
Bak burada istek varmış şurada bak. Bembeyaz oraya bak.
<laughs> Eşeğe osuruğuna katlanır hocam.
Lan ben eşek o yüzden problem yok.
Ya işte biz oralardan geldik. O yüzden her götün kıymetini biliriz. Sen yeter ki dön. <laughs> Kıl mıl hiç fark etmez. <laughs>
E sen eşek
Hiç fark etmez. Şimdi bana iş ayarlayacaksınız mı? Yoksa
Sen mi gerçek ismini açıklamak istersin Ümmü Gülsüm?
ben artık kendi çabalarımda hayatta kalmaya çalışayım mı bu şehirde?
İş mi? İş mi almak istiyorsun?
İş almak istiyorum.
Gel ben sana aldıracağım. Gel benimle.
Geliyorum lan hadi.
Tamam kapatın.
Gel lan.
Bu adam yetkili birine benziyor. Bence kesin aldırır. Gider de yaptık ama inşallah kızmamıştır. Yürü bakayım.
Ya ben seni aldıracağım gel. Benim arabamı çektirdin ama olsun gel.
Ben çektirmedim.
Biz görevinizi öğrenebilir miyim?
Sen kendi kendine çektirdin.
Gerçekten merak ettim de.
Hayır arabamı
Yok.
Melek miyiz hocam?
Yok değiliz.
Ya bunlar melek olsa benim omuzum cennet olur.
Yeşil. Yeşil.
Gaza bindi. Şimdi bir şey diyeceğim. Aileyi almamı ister misin?
Reis yani
Valentine mekanikte bekle, ben mekaniğe geçeceğim.
aile bilmiyorum olabilir.
Şimdi bak bizim aile çok da şey. Şimdi biz az önce biraz şakalaştık ama ben çok ciddi bir insanımdır. Biraz hani şey çıkmış olduk. Biz biraz gülüştük ettik ama eğer istersen aileyi alayım. Bizim aile çok böyle şey ciddi bir aile. Eğer istiyorsan.
Ama diyorsun ki ailede böyle davranmam.
Adın neydi?
Kemal.
Patron. Tamam Kemal, alalım mı seni aileye, ister misin?
Kemal gidiyorum. Yani şöyle kanka isterim. Ama dediğim gibi şehre yeni geldiğim için uyar mı uymaz mı bilmiyorum. Hani istiyorsan seni de mahcup etmemek için.
Beni mahcup etmezsin. Bir iki gün denersin, hoşuna gitmezse çıkarsın.
Kaç kaç. Afrikalı Adanalı kaç.
Problem yok. Bak, bak dalgana.
Tamam o zaman olur.
Tamam Emre sana kıyafette. Emre sen hallet. Emre seni alsın olur mu?
Nasıl ayarladım ama?
Tamam.
Sen her şeyi hallet. Kıyafeti mıyafeti de halledersin.
Biz, biz.
Önce istersen kıyafeti söyle. Ben açayım o kendisine şeyi. Olur mu? Önce kıyafeti halledelim.
İşe al
Benlik olur bana diyorsan.
Tamam sana veriyorum şeyi verdim.
Patron burada kıyafet şeyi var zaten.
Ha var mı?
Dolapta.
Tamam sen o zaman Emre'yle git.
Evet.
Emre...
Gel gel.
Tamamdır.
Ama önce saçını yapsın.
Gel hocam.
telefon numarasını abi.
Saçın kel mi kalacak? Öyle mi istiyorsun?
Saç kel
Tamam öyle kalsın istersen.
seviyorum ya.
Problem yok.
Eyvallah.
Tamam. <laughs> Seviyorum.
Hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk kankam.
İçerideyim.